Evet arkadaşlar, bugün Hız ve Renk'in AYT'sini yorumlayacağım. Bir sözelci olarak. Şu an gördüğünüz gibi 55,5 net yaptım. Şurası da doğru yanlışlarım. Neyse başlayıp size göstereyim. Paragraftan bir yanlışım var. O bir yanlış niye var bilmiyorum. Ama yanlış. Bak o kadar da tiklemişim. Yanlış çıkmış. Neyse geçelim. Şurada hangisi ortak olduğu söylenemez diyor. Şimdi bak şurada Köroğlu var. Ben bunu mahlas zannettim. O yüzden mahlası silip bunu işaretledim ve yanlış çıktı. Neyse onu da bir geçeyim. Edebiyat kolaydı zaten Hız ve Renk'in. O kadar da zor bir edebiyatı yoktu. Burada da Nedim'in şiirlerini yorumlamamı istemiş. Ben burada kafama göre mantığa dayalı bir şekilde yaptım ama yanlış çıktı. Öyle. Neyse buraya da geçeyim. Şunu da boş bıraktım. Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli herhalde, tam bilmiyorum. Daha Cumhuriyet dönemini bitirmediğim için boş kaldı. Bir de şurada bir yanlışım var. Burada da işte metinlerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Cevap C'ymiş. Yanlış işaretlemişim. Edebiyat 19'a 4 geldi. Sonra tarih. Tarihten yani çalışmama rağmen buradan bir yanlış yapmışım. İlk uygarlıklar. Burada şey sormuş. Boydan işte Uruk. İşte oradan gidiyor gidiyor öyle işte bir soru. Şurada Emevileri sormuştu, doğru işaretledim. Çok tarih ayrıntıydı. Acayip bir ayrıntı vardı. Bakın burada Çanakkale komutanlarını sormuş. Halil Kutpaşa bu Musul'da savaşıyor diye biliyorum. O yüzden onu işaretledim ve doğru. Şurada bir yanlışım var. İkinci Katarina'yı sormuş. Soner Ardıç kampını bitirdim. Üstüne üstlük iki kere bitirmeme rağmen hiçbir şekilde bu geçmedi. Ve bu yanlış çıktı. Bir de şu var. Süveyş kanalı. Portekiz'in de hiç bahsetmediği için bu da yanlıştan gitti. Yani hoca bahsetmemişti iki kere dinlememe rağmen. Demek ki ayrıntı dinlemek lazımmış. Neyse. Şurada masif araziyi sordu. Bakın masif arazi. Masifin ne demek olduğunu bilmediğim için işaretledim ve yanlış çıktı. Salak gibi. Sonra coğrafyası kolaydı. Coğrafya kolaydı. Sonra işte SOS 2. SOS 2'de ya şöyle bir metin vermiş. Şöyle. Ya ben buradan bu yorumu nasıl çıkartayım? Yanlış çıktı. Boş bıraktım bunu. Sonra burada İznik ve çevresini soruyor. İşte Roma'da verilen, Bizans'ta verilen ismine ben Nikea'ya biliyordum ama Bitinya'ymış. Yanlış çıktı. Sonra yanlışlardan birisi de şu ilk telgraf hattını sormuş. Acayip bir şey vardı ya. Neydi onun adı? Detay. Çok detay vardı bana göre ama cevap Bursa'ymış. Yanlış yapmışız. Bunu da salladım yani bilmediğim için. Yani 93 Harbi'nde şey olarak geçiyor zaten. Telgraf Savaşı olarak geçiyordu ama ben hiç oralara çok üstüne basmadığım için yanlış çıktı. Sonra şurada Chamberlain'in Almanya'ya karşı uyguladığı politika yatıştırmaydı, doğru. Şurada bir sistem var anayasa ile ilgili. İşte yorumlamamızı istemiş, doğru. Şurada coğrafyada bir yanlışım var. Coğrafyada yanlış. Brüksel'i işaretledim. Sonra dedim ki Barcelona'dır, idari şehir sormuş ve cevap yanlış. Sonra şuradan bir salak gibi bir yanlışım olmuş. Burada Artvin var, ben bunu görmemişim. O sabahın mallığıyla dikkat hatası olarak bir sorum da burada gitti. İşte 9'a 2 yaptım burada. Tarih 6'ya 4 geldi. Sosikim bu şekilde. Tarih birimde 7'ye 3. Coğrafya 6'ya 0 geldi diye biliyorum. Sonra burada felsefeyle alakalı sorular. Şunu bilmediğim için, fail neden bilmediğim için bunu salladım. 3 şık aynıydı, bir şık farklıydı. Dedim herhalde belki budur. Salladım ve yanlış çıktı. Burada psikomotor öğrenmeyi işaretlemişim. İşte bir şey vermiş. Bu da yanlış. Bunu çalıştım ama. Sonra şurada bir yaklaşım sormuş. Bunu da çalıştım. Artık yanlış yapmayacağımı düşünüyorum. Ve son olarak bir de şey sormuş. Mantığı bildiğim için ancak ancağı sormuş. O da doğru bildim. Sonra burada işte din. Din hepsi doğru. Bakın şurası şöyle bir soru vermiş. Salak saçma. Şimdi Merve, Emevi ve Abbasilerin döneminde yönetim merkezi diyor. Yönetim merkezi neresi? Bağdat ve Şam. Ben gitmişim Şam'ı işaretlemişim ve Bağdat'ı işaretlemişim ama bana şu Merv tarafları da olduğu için Türkmenistan sınırları işte Nişabur falan. Horasan olduğunu biliyordum, işaretledim. Bakın şöyle göstereyim. Ama sonra gidip salak gibi bir işaretledim ve buradan da bir yanlışım çıktı. Yani 3 tane yanlışım şık değiştirdiğim için gitti. Sonuç olarak bu şekilde. Bir de sözelci olmama rağmen matematikte yaptım. Matematikten de şu şekilde 3 tane işaretlemişim. Şu yanlış herhalde. Şu ikisi doğru. İşte bu şekilde 2 doğru bir yanlış yapmışım. Bu şekilde bir denemeydi.
Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.